Ben Doktor Ersal Işık, aile hekimliği uzmanıyım. Ancak çok uzun süredir klasik tıp dışında alternatif tamamlayıcı tıp tedavileriyle ilgileniyorum. 2005 yıllarından itibaren biyorezonansla karşılaştım ve 2006'dan itibaren de mora terapinin yani ya da mora biyorezonansın Türkiye'de gelişmesinde ön ayak oldum. Mora terapi Almanya'da bundan 35 yıl kadar önce doğdu ve temelinde bir ayağı akupunkturdan, bir diğer ayağı da homeopatiden dayanak alıyor ve o zamandan beri hızla gelişti. Ancak geliştiği alanda daha çok yurt dışında kullanıldığı alan alerjiler, bünyenin diğer hastalıklarda desteklenmesi, detoks tedavileri, vücudun temizlenmesi. Mora terapi ya da biorezonansı temel olarak vücudun sağlıksız frekanslardan temizlemek olarak algılamak da çok aslında mümkün. 2006'dan itibaren Türkiye'de mora terapiyi sigara bırakma üzerinde kullanmaya başladık. Ve o zamandan beri de programlamalar ve diğerleri tamamen gelişti ve Türkiye'ye özgü olarak sigara bırakma konusunda mora terapi çok ön plana çıktı. Ve daha sonrasında yine yaptığımız çalışmalarla önce alkol bırakma üzerinde kullanılmaya başlandı. Ve daha sonrasında da son 1-2 yıldır, son 2-3 yıldır gıda bağımlılıklarında, yani karbonhidratlara karşı olan bağımlılıkları, şeker tatlı bağımlılıklarında kullanmaya başladık.